21. Lem'a İhlas hakkında. 17. Lem'anın 17. notasının 7 meselesinden 4. meselesi iken İhlas münasebetiyle 20. Lem'anın 2. noktası oldu. Nuraniyetine binaen 21. Lem'a olarak lemate girdi. Bu lem'a
Evet, Hulusi Bey'in emrettiği ders olarak İhlas dersi kafidir. Ders olarak İhlas Risalesi kafidir. Diğer dersler de okunmalıdır. Yani bunu şer'i tabire uydurursak İhlas Risalesi farz, diğer dersleri okumak vacip mesabesinde. Eğer İhlas dersi gereği gibi tatbik edilmezse, anlaşılmazsa diğer derslerin ehemmiyeti yok. Ders olarak, Risale-i Nur'un ders olarak İhlas kafidir. Diğer derslerde okunmalıdır. Her 15 günde bir defa okunmasının da birçok sırları var. Bunun bir tanesi neydi? İnsanın belli zamanlarda belli nurlara, takviyelere, gıdalara ihtiyacı vardır. Gözün belli bir müddet ışığa ihtiyacı vardır. Yoksa kör olur. Bir ay hiç ışık görmeyen bir göz dışarı çıktığında patlar. Nefesin bir dakikadır. De midenin 24 saat yahut da 36 saat neyse. Su içmenin şu kadardır. Demek ki bu Risale-i Nur'daki bu ihlas nurunun altına girmek 15 günü geçmemeli. La akal 15 gün. En az 15 gün geçmemeli. Bu nurun altına girmeli. Fakat yalnız hikmeti bu değil. Emin olun ki her okuyuşunda başka şeyler, hem de birbirinden mühim başka şeyler inkişaf ediyor. <coughs> Şimdi Hazreti Üstadımızın Risale-i Nur'u kendisine bir program yapacak demesiyle Risale-i Nur camiasında vazifeli olarak çıkacak olan zatın programını emretmiş. Risale-i Nur'u kendine bir program, hazır bir program yapacak.
Sonra bu Risale-i Nur topluluğu nasıl bir topluluk? Aciz, fakir, orayı oku.
Madem ihlasta mezkür hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda
Müthiş mi zaman? Zaman müthiş ama nasıl müthiş? Yani bu kadarını deha olsa bile fark anlayamazdı yani bu derece. Önce 10 senede 20 senede bir keşif olurdu. Ha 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 bütün ilim adamı insanlar falan şöyle keşif yapılmış. Şimdi kardeşim bir dakikada avuçla keşif yapılıyor yani avuçla. Hangi birini sayacaksın? Böyle dehşetli müthiş bir ilmi istila var. İspirtizma nevinden, manyetizma nevinden ilim istila ediyor cemiyeti. Etmiş zaten, daha da ediyor. Şimdi bakıyorsun bir telefon, cep telefonu, 2-3 ay sonra, 5'i bir sene sonra acip bir ilave yapıyorlar. O model gidiyor, yerine yenisi geliyor. Yani müthiş bir zamandayız. İlim istila etmiş. İlim insanların ihtiyarını elinden almış. Müthiş bir zamanda,
ve dehşetli düşmanlar mukabilinde
evet, İslam'ın düşmanları hiçbir zaman İslam düşmanlığını unutmuyorlar. Hiçbir zaman. Müslümanlar düşmanlarını unutuyorlar. Ve müsamaha ile bakıyorlar. Irak'taki kardeşimiz 2 milyon insanı katletti. Biri o kadarını sakat, biri o kadarını yetim, biri o kadarını dul bıraktı. İşlediği cinayetlerde hariç. Irz namus meselesi. Aynı şeyi Afganistan'da yaptı. Aynı şeyi Filistin'de, aynı şeyi Türkiye'de 100 senedir yapıyor. Balkanlar aynı. Çeçenistan aynı. Yani düşmanımız bizi hiçbir zaman unutmuyor. Elinden geldiği ilk fırsatta en büyük ceza ile cezalandırıyor. Ama biz neyse Irak'ı unuttuk mesela. Bunun gibi Libya'yı unuttuk. Suriye halen devam ediyor. Kimsenin aklına bile gelmiyor. Yani <coughs> düşman dehşetli. Dehşetli düşmanlar mukabilinde. Evet.
ve şiddetli tazyikat karşısında
Evet, şiddetli tazyikat karşısında. Şimdi bu vasıflar o çıkacak olan zatın cemaatinin vasıfları.
O bir zat gelecek, program olarak tatbik edecek diyor ya. Ha bu vasıflar, bu sayılan durumlar o zatın çıkacağı cemaatin vasıflarını bildiriyor. Düşman dehşetli, zaman dehşetli. Ondan sonra dehşetli düşmanlar mukabilinde şiddetli tazyikat. Bugün Risale-i Nur camiasında şiddetli bir tazyikat var mı? Devletin, herhangi bir hakim gücün şiddetli tazyik ettiği bir nur cemaati var mı? Aczmendi var. Başka yok. Başka yok. O dereceye almışlar ki yalnız Türkiye değil, İslam aleminin her tarafında Aczmendi objektifin içinde. En rahat hareket ettiğimiz yer Beytullah'tı. Orada da öyle yaptılar. Bu kıyafeti çıkaracaksınız dediler. Mucizevi manevi kılınç. Evet. Daha?
Ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde.
Evet.
Bizler gayet az.
Gayet az. Bizler gayet az. Mesela Allah'a şükürler olsun kardeşlerimizin hizmetleri. Bir o çay may ocakları var. Nedir o? Bir tanesinin 1,5 milyon, 2 milyon mensubu var. Bir öbüründe bir o kadar var. Öyle köşkler, sözler köşkü yok bilmem ne. Allah'a şükür yani böyle. Risale-i Nur camiası böyle. Ya mesela Yeni Asya'nın takipçileri, onları benimseyip Risale-i Nur'da okuyanların sayısı herhalde 1 milyon vardır yani. Şimdi demek ki sayı olarak bizler gayet az değilmişiz. Risale-i Nur talebesi olarak. Kimmiş ama bu vasıf olacak yani, bu İhlas Risalesi bu. Her bir noktasının büyük ehemmiyeti var. Aczmendi'den başka böyle bir cemaat yok. Gayet az. Gayet fakir. Şu bütün Aczmendilerin hepsinin mal varlığı sıradan bir şeyhin mal varlığının yarısı bile değildir. Bizim hepimizin mal varlığı.
Bunu kendileri bile yazıyor. Türkiye'de en zayıf, en fakir cemaat Aczmendi'dir diye kendileri yazıyor. Evet.
Bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde.
Evet. Kuvvetsiz olduğumuz halde. Askeriyede gücümüz yok. Siyasette gücümüz yok. Ticarette, ziraatta gücümüz yok. Mektepte, adliyede, hiçbir yerde gücümüz yok. İşte 5-10 tane Allah fakiri bir araya gelmiş, bir şuyuz demişler. Risale-i Nur'a sımsıkı yapışmışlar. Mevcudiyetimiz bu. Evet, bizler gayet fakir. Bizler gayet.
Bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde.
Evet, biz şimdi yakıştırma yapmıyoruz. Yani Nurcular demesinler kendilerine uyduruyorlar. Bu dediğimizden ayrı bir şey gösterebilirlerse Nur cemaatinde hemen amennayı çekeriz. Hemen temennayı çekeriz. Eyvallah deriz. Biz vakayı söylüyoruz yani. Hali hazırda Türkiye'deki Nur cemaatlerinin durumunu söylüyoruz. Ve bu aradaki azimendileri söylüyoruz. Zaten onlar bizi Nurcu saymıyor. Biz onları sayıyoruz. Onlar istikameti kaldığı müddetçe, Risale-i Nur okudukları müddetçe ben Nur talebesiyim diyeni diyecek sözümüz yok. Üstadın talebesidir o. Ama onlar bizi saymıyor. Aynı değiliz çünkü. Aynı değiliz. Risale-i Nur'un telakkisinde, efendim tarzı telakkisinde, tatbikatında farklıyız. Ya biz doğruyuz ya onlar doğru. Ya biz doğruyuz ya onlar doğru. Onun için ben bunları bir tahkik azimendiye tatbik ettiğim zaman bu adam hüsran ediyor, işte mübalağa ediyor, bilmem, öyle değil. Öyle değil. Şimdi şeyin, o Amerikan şeyinin, ajanının bir yerde bir toplantıda topladığı para milyon, 100 milyon, 50 milyon, 60 milyon, 10 milyon, yani rakamlar öyle. Şimdi bizim aidatımız 50 lira, 100 lira, 200 lira en kabadayısı. Bazı Allah razı olsun 400-500 verenler var. Cali bir dikkat oluyor yani 500 lira bugün aidat vermek bizim cemaatte dikkat ediyor, dikkat çekiyor.
Bu derece fakir bir cemaatiz. Bizim gücümüz bu ama. Yani esas kuvvetimiz bu. Gücümüz demeyeyim, yanlış anlaşılmasın. Bizim esas kuvvetimiz fakirlik şimdi. Acizlik, azlık. Bizim esas kuvvetimiz bu. Bu burada böyle yazıyor çünkü. İhlas dairesi böyle yazıyor çünkü. Ana kuvvetimiz bu zaten bizim. Ve her zaman söylüyorum, bir gün toprak mescitten çıktık, camiye doğru gidiyoruz. <coughs> Arkamda 5-10 arkadaş var yani. Fazla da yoktu, 10-15 kişi. Bir an durdum, arkama döndüm. Baktım, tablacı, sıvacı, işte ne bileyim, ayakkabıcısı, kunduracı, ilahir yani, berber. Dedim işte bizi bu kıvam bozulmadığı müddetçe bizi sona götürecek, muvaffakiyete götürecek kıvam budur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 3 sene kendi yurdunda aç bırakıldı, susuz bırakıldı, selam verilmedi. Kız alınmadı, kız verilmedi. Oraya girenler cezalandırıldı. Belli bir bölüme. Yanında Suheyb-i Rumi vardı, Bilal-i Habeşi vardı işte. Değil mi ya? <laughs> Hepsi güzel güzel sahabe. Hepsi güzel ot bulup yiyorlardı, yaprak yiyorlardı. Onların muvaffakiyetin zaten kuvvet bu. Kuvvet o ot yemede, o yaprak yemedeydi. Bugün Aczmendi Nur cemaatleri içerisinde, hatta bütün ehli tarik cemaatleri içerisinde bu özelliğe sahip tek cemaattır. Biz kendimizi ağırlamıyoruz yani. Vakayı ben söylüyorum. Şu anda mevcut olan vakayı söylüyorum. Aksini iddia eden varsa buyursun. Bizim Elazığ'da bir arkadaşımız vardı. 4-5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi etrafına toplamıştı. İtimadın madde olarak bizim hepimizden kuvvetliydi. Kendi anasından babasından kalan bir miras yoktu yani. Ha, becerikliler topluyorlar yani. Biz para içimize girmedikçe kuvvetliyiz. Para girdiği gün eğer muvaffak olmamışsak, neticeye varmamışsak, para girdiği gün biz davadan koparız. Bitmiştir o iş. O iş bitmiştir.
Biz Allah rahmet etsin İlyas kardeşin Ankara'da Altındağ'da evi vardı. Böyle giriş katı tek kat. Aşağıya bodrum 3 kat. Kayayı yontmuşlar. Ev mev değil yani. Kayayı yontmuşlar 3 kat aşağıya. Sızıyor duvardan sular sızıyor. Yeşil yosun. Oralarda Risale-i Nur formaları kırıyoruz. Forma destekliyoruz. Hazırlıyoruz. Matbaaya götürelim ki onu kitap haline gelsin. Karabük'ten geliyoruz. Hafta tatilinde. Orada o işi yapıp <laughs> hafta tatilinden sonra gidiyoruz. Lütuf bunlar, lütuf. Bunlar. <laughs> Gramını şimdi trilyona alamayacağın dakikalar. Ve çıktığımız zaman içimizden şu geçiyordu. Söylemiyorduk. Ama o apartmanlara bakıyorduk. Allah'ım bu geniş dairelerde bir gün ders yapmak imkanımız olur mu acaba? <laughs> Oldu. Oldu. Hem de en antikası. Ama nurcu kalmadı. Risale-i Nur talebesi kalmadı. Lüks kaldı. Heves kaldı. Şimdi bakıyorum Allah razı olsun böyle ağzından nur damlıyor, ağzından bal, yağ damlıyor. Risale-i Nur anlatıyor. Yani onu alsan götürsen mason toplantısına koysan desen ki konuş, hiç kimse onun mason olmadığını bilmez. Bediüzzaman'a ait bir alamet farikası yok yani. Daireleri verdi. Hem de geniş geniş saray gibi yerleri verdi. Ama özü aldı. Kabuk kaldı. Netice-i kelam şu. Şu tabirlere uyan şu anda Aczmendi'den başka Nur camiası içerisinde bir kimse yoktur. Bir topluluk yoktur. Onun için beklenmedik bir yerden bu işin sahibi çıkar sözü bize göre doğrudan doğruya Aczmendi'yi tarif ediyor. Beklemez çünkü bizden kimse. Neyimizden bekleyecek ha? Siyasi gücümüzden mi bekleyecek? Ha? Para gücümüzden mi bekleyecek? Adliyedeki kuvvetimizden, polisteki kuvvetimizden, askerdeki kuvvetimizden bekleyecek. Neyimizden bekler bizim yani böyle Allah'ın inayetiyle Hilafet-i Muhammediye'yi hükmedip getirip koyacak olan gücün nesini bizden bekler yani?
Zaten beklenmediği yerden olacak o iş. Ebu Leheb, Ebu Cehl-i Lain ne dediler? Dediler vallahi biz bir peygamber bekliyorduk. Bir kurtarıcı bekliyorduk. Ama gelen peygamber zengin olmalı, etrafında askeri olmalı, 2000-3000 tane bilmem şuyu olmalı, buyu olmalı. Gele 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 Ebu Talib'in yetimine geldi. Abdülmuttalib'in yetimine geldi. Nasıl edeceğiz? Nasıl inanalım sana? Kimse inanın demiyor ki, o inandıracak zaten sizi. Yahut da cehenneme yollayacak, ikisinden biri. İnanmadılar, cehenneme gittiler. Bu İhlas Risalesi'nde çok şeyler var. Yani İhlas Risalesi'ne dikkat etmek lazım. 15 günde bir okunması emredilen Risale-i Nur'un İhlas Risalesi'ne dikkat etmek lazım. Hazreti Bediüzzaman Allah'ın inayetiyle ve ilahi dehasıyla buna ne lazımsa koymuş. Ne lazımsa koymuş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sual var mı? Buyur. Ders şeyimiz, duamızı yap.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver.
Amin.
Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et.
Amin.
Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver.
Amin.
Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin. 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 Evet, inşallah biz bundan sonra derslerimizi böyle saat 21'de başlayacağız. Yatsıyı biraz geciktirerek kılacağız. Bugün de ilk bayramdan sonra ilk başladığımız için Risale'nin, İhlas Risalesinden başladık. Rabbim feyzimizi artıra. Lillahil Fatiha.